Herkese merhabalar. Bugün sizlere DermicLab'dan Zen serisinden bahsetmek istiyorum. DermicLab'in en büyük özelliği %100 vegan içeriklere sahip olması ve tüm ürünlerinin hayvanlar üzerine test edilmemiş olması. Zen serisinin içinde kızıl pirinç kök hücresi yer alıyor. Kızıl pirinç kök hücresi ciltte lifting etkisi yaratan, cildin toparlanmasına destek sağlayan kuvvetli bir anti-aging seri. Sistemimizde gündüz kremimiz, gece kremimiz, göz çevremiz yer alıyor. Bir de DermicLab serisinde ekstra yer alan C Morning Miracle var. C Morning Miracle %5 saf C vitamini içeriyor. Dolayısıyla tüm sistemlerimizin altına destekleyici ürün olarak kullanabiliriz. %5 C vitamini sayesinde tüm cilt tipleri rahatlıkla kullanabiliyor, göz çevresi dahil uygulama yapabiliyoruz. Temiz cilde ilk başta C vitamini sürmekle başlayalım. 2 pompa almamız yeterli olacaktır. Temizlediğimiz cilde ilk başta C vitaminimizi sürerek başlıyoruz. Çok kolay, akışkan bir yapısı var. Kremsi bir dokusu var. Sürdüğünüzdeki o kadifemsi hissi zaten anında hissediyor olacaksınız. Ürünü göz çevresine kadar sürebiliriz. Özellikle göz çevresindeki morluklardan şikayetçi olan kişiler DermicLab'in C Morning Miracle'ını göz kremlerinin altına rahatlıkla uygulayabilirler. Hemen üzerine DermicLab'in gündüz kremine geçiyor olacağız. Gündüz kreminde SPF 15 koruma faktörü var. SPF 15 koruma faktörü sayesinde aynı zamanda dış etkilere karşı da cildimizi koruyor olacağız. Bu üründen yaklaşık 2 pompa kadar almamız yeterli. Yani aslında baktığımızda yarım parmak boğumu kadar olacaktır. Ürünlerin içinde paraben yer almaz. Kokuları rahatsız edici bir kokuya sahip değildir. Tüm cilt tipleri rahatlıkla kullanabilir. Sürüldüğü andan itibaren cilt hemen ürünü emiyor. Zen serisinin gündüz bakımını yapmış olduk. Şimdi ise gece bakımına geçelim. Gece bakımında cildimizi temizledikten sonra, tonikledikten sonra temiz cildin üzerine Zen serisinden Repair kremini kullanıyor olacağız. Repair kremden 2 pompa almamız yeterli olacaktır. Gece kremimizi sürdükten sonra hemen göz çevresi ürünümüze geçiyor olacağız. Yine çok küçük, ufak iki minik pompa göz çevremize yeterlidir. Göz çevremizi tahriş etmeden nazikçe sürüp tamponlamamız yeterli.
Bugün sizlere DermicLab'dan Zen serisinden bahsettik. Cildinize kuvvetli bir anti-aging etki istiyorsanız Zen serisini kullanabilirsiniz.